Merhaba arkadaşlar. Ee, bu soruda yine ayraç metodunu kullanacağız. Bizden beş özdeş bilyeyi üç öğrenciye, her öğrencinin en az bir bilye alması şartıyla kaç farklı şekilde dağıtacağımızı soruyor. Öncelikle şartı sağlayalım. Yani her öğrenciye birer tane verdiğimizi düşünelim. Bizim elimizde başlangıçta beş tane bilyemiz var. dört, beş. üç öğrenciye bunları veriyoruz. Birinci öğrenci, ikinci öğrenci, üçüncü öğrenci. Bilyelerini aldılar. Geriye iki tane bilyemiz kaldı. Bunları üç öğrenciye dağıtabilmem için iki tane ayraç kullanmam gerekiyor. bir, iki. Toplam dört tane nesnemiz oldu. dört faktöriyel bölü özdeşlik olduğu için tekrarlı permütasyon iki faktöriyel, iki faktöriyel. Buradan da eşittir. Demek ki bu beş tane özdeş bilye her öğrencinin en az bir tane alması koşuluyla altı farklı şekilde dağıtılabilir.